Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gameist'te R.U.S.E'ın 5. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Quarlep ve Atmut var. Merhaba gençler.
Merhaba.
Merhaba.
Bravo. Başlatabilirsin Quarlep bu arada.
Bugün nasıl oynuyoruz?
Söyle.
Çok heyecanlıyız.
Yok.
Ne bu böyle şey gizem.
<laughs> Bilmiyorum, herhangi bir fikrim yok. <laughs> Canım sıkıldı. Yalnız ben buraya çok bildiğin çırılçıplak kaldım yani böyle.
Abi ortadasın ne güzel ya.
Teoman şarkısı gibi kaldım ben burada yani.
<laughs> Teoman müziği bıraktı.
Bildiğin Teoman şarkısı gibi.
<laughs> Teoman müziği bıraktı.
Gözlerin mi? Hayır, geri döndü o ya.
<laughs>
Ne?
Abi şey söyleyelim ya.
Dedim ki sen ne ayak? Dedi abi pardon.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyoruz. Farkındayız. Bunun tek bir sebebi var.
Çünkü YGS vardı.
YGS yani biliyorsunuz.
Çok ufak sebeplerden dolayı çekemiyorduk.
Ufak yani daha fazla açıklamamıza gerek yok sanırım.
Özür dilerim.
Anlamışsınızdır <laughs> yani YGS işte bildiğiniz şeylerdir. Öyle.
Umarım.
Gerçi bilmemeniz daha iyi olur ama.
Yalnız şu ormanlara Armancığım bu yapılır mı?
Ne?
Bu air transport yap ayıp yani.
Yapılır tabii.
Abi T34
Ben benim kazanmak
Gerçekten. Gerçekten çok
T34
istiyorum.
çok terbiyesizce bu yaptığın.
Tabii.
Terbiyesiz adam. <laughs> O hatırlıyor musun onu?
Niye?
Hani
neyi?
şey var ya, fenasi nokta nokta şeyde adamı <laughs> terbiyesiz adam.
Ha tamam yeter. <laughs>
<laughs> Terbiyesiz herif, biliyor musun sen onu?
Neydi adamın adı? Portakal.
Canlı yayında <laughs> Fox TV'de.
Tamam hatırladık yeter. <laughs>
Çok iyiydi ya.
Bugün bizde bir şey var arkadaşlar.
Bayılıyorum.
Bu videoyu çekemememiz için bütün duvarlar koyuyorlar böyle bilgisayarlarımız, internetlerimiz. Bunu yayınlayacaksak yani yayınladıysak bilin ki birçok şeyi aşmışız demektir.
Yalnız Arman çok güzel yere indirdi.
Umarım yayında olur bu.
<laughs> Helal. Çabuk çabuk ya.
Öldü ya.
<laughs> Evet. Yalnız.
Yalnız bunlar çok iyi oynuyorlar, o yüzden bunu yaptım. Söyleyeyim yani. Çok iyi oynuyorlar çünkü.
Çok iyi mi oynuyorlar?
Evet, aşırı iyi oynuyorlar ve kaybetmek istemiyorum.
Arman kaybetmek istemiyor.
Wow.
Ama kaybedebilirim.
Wow.
Arman kaybetmez.
Aricim benim supply depotumu almışsın önündeki.
Bir saniye pardon, ben onu şu an ona bakıyordum biliyor musun? Ben onu kim almış diyordum, ben almışım abi. Ben şu bana yakın olanı almaya çalışıyordum, onu almışım. Allah kahretsin.
Arsızlığın dibine vuran <laughs> Arif.
Hakikaten ha, adamın dibindeki şeyi almışım.
Hakikaten. Yalnız,
Dikran sen şu şeyi alsana, ben onu alacaktım, sen onu almış olursun işte.
tamam.
Kran yardım edebilir misin?
Ne basayım?
Şunu yok et.
Ben T-34 basıyorum arkadaşlar.
Ben bir adamı yok ettim. İşimizi kolaylaştırdım.
Yalnız top mu bassam ya?
Sen zaten
Yani basmazsam rahat etmeyeceğim biliyorsun.
<laughs> Tamam tamam, puşkaları bak, bas şu barrakları falan indir.
Bir dakika, AA basmam lazım şu an. Adamın uçakları var çünkü. Hepsinin uçağı var.
Şunu açsan Arman.
Ne?
Jack Panther'im onu alır da açman lazım.
Ben açıyorum.
Tamam. Hadi hadi.
Eyv. Abi
Size bakayım şöyle.
Hayır ya.
bugün vuruyor musun?
Abi uçak geldi. Arman'a yardım lazım.
Shit.
Arman'a yardım.
Bana yardım mı ne? Ali sen şey yap bak.
Yardım istiyor musun?
Ha, ne yapayım?
Bunları biriktir biraz artı bir bas. Tamam.
Tamam.
Ben flak basayım mı?
Sen A basma, ben sana uçak göndereceğim. Sen şey bas. Artileri ve tank bas. Bir de AT bas.
Tamam. Tamam ben T-34 şey Puşka ve A.
Ben ne basıyorum?
Sen de şey bas. Aa,
Ben kendi kafama göre gideyim mi?
yok ben bilmiyorum. Sen tank bas, sen tank bas.
Ya antitank kursam mı? Ben antitank base'e gerek yok gibi sanki.
Ben bir dakika, ben uçak üstünü sağlamamız gerekiyor. Bomba.
Yalnız evet bana ben A basayım mı ya? Flak falan.
Aa. Flak mı?
Ha.
Olabilir aslında.
Bir dakika.
Bu arada ama orman.
Ama flak patlıyor ya.
Evet.
Abi öne niye geçti bunlar bizi, pardon da.
Ya bekle, 100 dolarım oldu zaten. Şimdi direkt prototipe gidiyorum yani.
Ha.
Açsana şunu. Aç aç aç.
İyi.
Abi ben bu puşkayla nereyi göreceğim?
Tamam.
Dur bakayım. Ha, şurayı görüyorum ya. Barraklarını vurayım ben bunu. Aa bir dakika, buraya bir şey geliyor. O ne acaba? Gerçi hiçbir şey değildir büyük ihtimalle de.
Ben bunlara bir... Abi ya. Of.
Ne oldu cidden?
Ya şey atacaktım.
Allah kahretsin.
Decryption atacaktım. Radio Silence attım yanlışlıkla.
Ben şu şeye saldırıyorum. O ortadaki neyse. Bilmiyorum da yani. Heavy unit midir nedir?
Benim Jack Panther'lerim orada patlamasın yalnız ha, dikkat et.
İşte ona attıracağım da.
Bir dakika, senin şeyin var mı? Bir dakika Ali bekle.
Puşkalarım yani şey.
Ben seni koruyacağım, bekle.
Ha, tamam. Ben buraya bir radyo silence koymak istiyorum ya. Ha, geri gidiyor sanki. Bir dakika, sağ taraftan bir şey geliyor. Gelmiyor, geri gitti.
Bir cisim yaklaşıyor <laughs> efendim.
Şu şeyi alayım ya. Supply'ları alacağım.
Yalnız bunlar var ya sıkıntı ha.
Arkadaş bu ne ya? Şu gelemedi bir türlü. Bu şey büyük ihtimalle ya. Recon Recon. T-34 ile girip alsam mı?
Olabilir aslında. Bence hiçbir şeyleri yok. Al.
Yani o
Bence buradan git.
girip alayım mı Arman?
Yalnız Jack Panther tek atıyor ya.
Yalnız uçak geldi ya. Gerçi AA var da burada. Yetmeyecek büyük ihtimalle.
A var mı? A'larında varsa A'larında biraz ilerlet bence.
Evet, ilerlettim. 3 tane. Oo, indirdim.
Morser basayım mı?
Tamam. Çok iyi.
Morser basayım mı?
Abi buraya bir recon atsanıza ya.
Neri konu?
Ben Puma atarım bir dakika.
Bilmiyorum recon.
Tamam mı? Hadi.
Barrak kurmayı unuttum ben. Yok yani barrak. Gerçi kursam ne olur ki?
Sen göndermen gerekiyor.
Kurayım 2 dakikada.
Benim 4 tane renzanım var.
Bir dakika.
Saldırayım mı?
Adam orada hayvan gibi üretim yaptı.
Saldır.
Ha.
İndiriyorum adamı.
Tamam.
Tamam. Hangisini bitiriyorum?
Bence İtalya'ya indir. Ya da bir dakika Fransa'ya indir.
İtalya'yı mı? Fransa'yı mı indireyim?
Ari'nin kısmı rahat olsun yani onun için diyorum. Kaç tane puşkan var Ari?
Tamam.
3.
4 tane.
4 tane.
Hı hı.
Yalnız T-34'lerini ilerlet onlara ki şey olmasın, sıkıntı olmasın.
Evet, onları ilerleteceğim.
Sana Recon atayım mı? İstiyor musun Recon?
Ben ürettim ama atsan iyi olur şu an ya.
Yalnız görüyor musunuz çıkan tankı?
Bakayım. Oo, candır.
Sen.
Şu mouse'a bir yakın çekim.
Yalnız evet onu fark ettim. Zaten sen onu deyince Arman direkt <laughs> aklıma o geldi yani.
Yalnız dikkat et ona şey. Atmut.
Aynen şey infantry.
Evet, infantry.
Allah'tan light ama.
Puşkalarımla ben şeye saldırıyorum şu ilerideki. Ta
Oraya infantry de göndermemiz gerek.
bir dakika, burada ben gördüm şeyi. Bir şeyi gördüm yani az önce. Asker vardı burada.
Gördüm gördüm. Ben atıyorum Puma'mı. Hiçbir şey yapamayacak o.
Evet. Ben de burada baya aynı anda geldi zaten şeylerimiz, ikonlarımız, baksana.
Evet.
Abi bu puşkalar bir işe yarıyor mu? Bilmiyorum ben.
Tamam yok.
Ya orayı açman lazım ya.
Sanırım
Sıkıntı o.
iki tane daha puşka basacağım.
Dur bir dakika. Bakalım ne var orada. Arman sen bu şeyi al ya.
Oha, Arman'ın uçak. Bir dakika Arman.
Ben korktum yani beni patlatacak zannettim yani Arman.
Hakikaten ben de <laughs> dedim herhalde düşman falan geliyor.
Ne? Recon üretmedim. Recon gerekiyor bana.
Recon uçak gerekiyor tabi.
<laughs> Uçak Recon lazım.
Onu biz yapamayacağız.
O da bizde yok.
<laughs> Yani maalesef.
Abi mouse gidene
Ya,
Alman gerekiyor senin bunları.
kadar savaş bitti zaten.
abi sağ taraftan bir şeyler geliyor Dikran. Yine bir cisim yaklaşıyor bak. Sana da yaklaşıyor, bana da. İki taraftan da geliyorlar.
Yo bana sıkıntı yok. Mouse geldi. Mouse baba halleder.
O zaman ben bu tarafa bakıyorum çünkü buradan bayağı bir şeyler geliyor sanki.
Ben burayı tutuyorum hadi. Bak Pumam var orada.
Tamam. Ben de şöyle şuraya götüreyim hatta.
Morser'i basmış bulunmaktayım ama bana ne lazım biliyor musun?
Abi benim bu puşkalar çok ileri gitti ya. Geri gelmeleri lazım da nasıl olacak işte.
Abi mouse ya.
Al var. Ari şeylerini geri çek. Bir dakika.
Puşkaları mı?
Ya da çekme, boşver. Tamam geri çek.
Çekeyim bence ya.
Çek, tamam. Bir dakika.
Çekiyorum.
Arman, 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 Arman.
Neyi yok edeyim?
Geliyorlar sana doğru.
Kimi yok edeyim ben?
Sen Fransa'yı yok et.
Dikran sen onu şeyle alır mısın? Alırsın herhalde.
Aa, JU'lar saldırıyor.
Yalnız şu an bayağı puşkam var benim, 6 tane ya. Hepsi bir toplansa saldıracağım da. Neyse saldırıyorum ya. Hadi hadi. Tamam ya, puşkalar alır onları herhalde yani.
Yalnız karolar mouse'a saldırmaya çalışıyor ama sekiyor abi.
Deli gibi param var ha.
Senin mi?
Evet.
Yalnız bana da akış oldu şu an bir tane biraz.
Puşka. Oo Arman. Benim taraftan gelen çok ya. Gerçi sizin taraftan da bir sürü var da. Oo, surprise atak mı yedim? Yemedim pardon, tamam.
Ben Puma abi Puma bayağı bildiğim B1 bis alıyor şu an.
Ne oluyor benim orada ya?
Abi
Senin orada güzel şeyler olmuyor.
hakikaten ha, o Puma B1 bir saldı bayağı ya.
Evet yani o ayrı bir şey.
Yalnız o Puma gidecek ha. Dikran.
Yalnız Arman Arman çabuk şey yap.
Puma gitti.
He.
Puma gitti.
Box Puma gitti mi? Shit. Sağlık olsun.
Dikran geliyorlar. Ve bu T-34'ler yetmeyecek <laughs> sanırım.
Ben adamı yok ettim. Adamı yok ettim ben.
Arman o zaman destek yapman lazım şu an sanırım. Evet. Aa, Dikran oradan attırdı. Sağ olsun.
Şimdi bomberlarım yerine yerleştiği anda tekrar üretebileceğim, bekleyin.
Ben bir dakika şu Fortified'ı indireyim ya.
Tamam ya, buradan geçemezler abi ya. Puşkalar bayağı tutuyor çünkü. Yani T-34'ler de o kadar şey değil herhalde, öldürürler.
Şey, Ari tank üret. Tankın varsa. Ha, üretiyor musun? Tamam.
Tank üretiyorum ama dur bakalım. Sanırım ölecek bu T-34'ler.
Ben AT mi üreteyim, mouse mu üreteyim?
Ha ha ha. Bilmem sen. Mouse daha iyi.
Abi bunlar alamaz mı ya? Bence alır gibi ya.
Alır alır. Arkadaki tanklar.
B1 hatta aldım şu an sanırım. Ama 4 tane mi kaldı? 5 tane kalmış. Oo, aldım aldım.
Bak Fransa'yı aldım hadi bekle, Fransa'ya şimdi tekrar asker göndereceğim.
Tamam
Onun son şeylerini yok edeceğim.
ben burayı bastırdım ya.
Tamam ya. Bunların supply'larını ilk önce çok iyi.
Ben morserlerle dur şu şeyini patlatayım.
Gerçi
Armor'ını patlatayım.
bütün tanklarım yanıyor.
Armor base'ini attır hadi. Hadi puşkaları armor base'ine attır.
Armor Base'i nerede?
Şey
Şurada. Aa tamam. At, tamam.
aynen aynen. Oraya attır.
Oraya gönderdim puşkaları.
Bitir orayı.
Puşkalar bir vursa zaten sanırım iki vuruşa falan biter gibi geliyor ama o B1'lerin hepsi gitti yalnız ha. Ama bende de şeyler gitti tabi. Dur bakayım kaç tane kalmış. Benim T-34 üretmem lazım biraz daha. İyi ya baya ben buradan T-34 kaybetmedim sanırım. Ya bir tane kaybettim ya hiç yani. Aa gitti Armor Base.
Sen Teo.
Gitti mi?
Ben morser üretmeye başlıyorum yalnız gençler.
Armor Base gitti.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Ben artık full morser basacağım yalnız. Söyleyeyim. Ki buradakiler hemen çabuk bitsin yani. Yoksa öbür türlü bitmeyecek. Arman bir tane susi göndersene. Ormanda bir şeyler var mı diye bakalım.
Yalnız 12 dakika kaldı
Nereye?
Benim
hatırlatayım.
Tamam bekle. Kaç?
olduğum yer.
12 dakika.
Aa, girsem mi diye düşünüyorum ya. Çok ha, gireyim mi sence?
Nereye içeri mi? Kaç tane var?
Şu an toplam 9 tane puşkam var, 9 tane T-34'üm var.
T-34'leri arttır.
Ve şu an 10 küsür oldu ya. 13 tane falan olmuş olması lazım.
Bence kazanabiliriz bir dakika.
Büyük ihtimalle kazanacağız.
Ben
Kesin kazanacağız hatta.
Ben uçaklarımı da göndereceğim bekle. Ekran üzerinden çekip.
Ya bu B1'lerin buradan geçmesinin imkanı yok.
Benim bomberlarım da var.
Arman! Arman!
Ne? Gönderdim işte bak o kadar.
Vay. Mouse müthiş gidiyor yalnız ha.
Ha evet fark ettim onu. Bir şey yapmıyor ama.
İki tane mouse. İki mouse'um var değil mi Asmut?
Evet.
Vay vay vay.
Çok yavaş sadece ya. Tek sıkıntı o.
<laughs> Evet.
Ama önemli olan şey zaten ya defansif rol üstlenmesi yani. Mobile bunker şeklinde kullanılıyor yani.
Ya abi giriyorum ben bu T-34'lerle ya.
Sen T-34'lerle alabileceksen gir.
Yani alabileceğim gibi. Çünkü hani hiç.
Arman Susi'yi ilerletsene.
Ne?
İlerletsene Susi'yi.
Yalnız uçak var biraz benim burada anti-aircraft.
JO87 var shit.
Bir dakika ben de uçaklarımı geri çektim.
JO87 var.
Bekle bekle bekle.
Aa bir dakika. Uf çok T-34'üm var ha.
Kimin üzerine çekeyim karar veremedim. Dikran'ı mı arayayım mı?
Abi ben yani bilmiyorum da
Uçak.
Sen alırsın yalnız ha Ari.
evet çok rahat alacağım ben kesin yani şu an.
Sen ilerle. Sen ilerle.
İlerliyorum.
Ben de burayı tutuyorum zaten. Geçemezler yani. <laughs> İmkanı yok.
Benim bomberlarım da var. Bekleyin. Benim şeyime ne oldu Recon'uma?
O tamam. Arman, herifin headquarter'ını açarsan oyun biter yalnız. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi ben bu T-34'lere dümdüz girsem ne olur ki şu an?
Ha.
Hiçbir şey olmaz bence.
Konum yok. Bir dakika Recon öğretmem gerekiyor. Bekleyin. Ya da Ari girip açacak.
14 tane T-34'üm var, ben giriyorum abi ya.
Sen gir gir gir. Kazandık zaten.
Girdim.
Aynen aynen git.
Sadece uçaklar var.
Öyle.
BA11'de ilerlet Ari. Ari BA11'de ilerlet.
Aynen. Arkadan da destek geliyor onlara.
Maginot'u attır puşkaları.
Uçaklarımı ben seni oraya gönderiyorum bekle.
Bir dakika.
Ari şey basayım mı istiyor musun? Puma.
Ya şu an gerek yok gibi ama lazım olabilir ya, bas.
Basayım mı?
Ben puşkaları bas bas. Maginot'a attırdım puşkaları. T-34'ler girdi baya. Hadi alın artık şunu. Heh. Gidiyorum.
Git.
Git git.
Ya tek korktuğum şeyler geride kaldı. Aa.
Benim uçaklarım var, senin üzerine dolaştırıyorum, sorun etme. Oraya gitme, oraya gitme.
Ne tarafa?
Geri dön, şu şeye saldıracağız.
İleri mi?
Buraya. Orası bitti zaten.
Abi hadi mortarlar attırın airfield'a.
O. Abi ben direkt havaalanına dalıyorum ya.
Ben de attırıyorum mortarlarla.
Direkt şu havaalanına.
Abi mortarlerin ne dikkati dağılıyor?
Hava, evet. Hava.
Atsanıza şuraya abi.
Efendim Arman?
Ha ben havaalanı yok et demiştim de.
Havaalanına dalıyorum şu an ben.
Arman açsana onu.
Tamam yok oldu herhalde. Ne?
Hayır yok olmadı, kapattı.
Yok olmadı sanırım ya. Yok olmadı, kapattı.
Kapattı aynen. Tamam Ari sen açacaksın onu zaten.
Tamam Ali açacak orayı.
Evet ben açacağım evet.
Tamam ben mortarlarla o zaman armor base'ini indiriyorum adamın.
İndir indir yani. Şu an o puşkalar indirdi mi o şeyi? Evet boş duruyor şu an puşkalarım benim.
Puşkalarını kullan aynen.
Şu şeye saldırdım ya. Tankların olduğu kısma.
Armor base'e.
Bir dakika, Armor Base mi var? Ha evet oraya. Ha, havaalanı açıldı.
Yapma.
Havaalanı açıldı.
Shit. Of, tamam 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 bir şey yapamayacak.
Sanırım havaalanı gidecek gibi.
Arkadan dolaşırsam ben.
Diyor.
Gitti zaten.
Quarter'ını açabilse güzel olur.
Şeyler
Nasıl açacağım?
Evet tamam. Hadi.
Stark ilerleme, ne yapıyorsun?
Bu T-34'ler dayanabilir mi?
Dikran sen de mi gittin acaba?
Ne?
Bana belki destek lazım olacak sanki. Çünkü uçak, gerçi uçaklar, o uçaklar dayanmıyor burada. Tamam ya, ben alacağım gibi ya. Çok uçak var ama ya.
Aa,
Fazla uçak var burada ya.
o patlat.
Ben uçak falan göndermedim senin üzerine. Bekle bekle. Ben bombalarımı gönderiyorum.
O uçak.
Blitz olan var mı?
Uçaklar var.
Blitz basayım.
Benim var istersen.
Blitz blitz.
Bastım. Oo hadi patlat.
Hadi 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 hadi. Ya uf uçaklar. Neyse ya tamam.
Uf fena indi.
Tamam, headquarter yok oldu. Secondary yok edersen hadi bitecek.
Baya 5 tane. Arkadaş patlat.
Airfield'ı patlatayım mı Arman?
Evet. Patlat at at at. At sen.
Abi 5 tane T-34'üm kaldı. Çok fena yani.
Tüm puşkaları attırın. Pardon, mouse, mortar.
Oha.
Puşkaları gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Yağmur yağıyor.
Benim param bitti. Nasıl param biter benim ya?
Benim param çok fazla şu an.
Benim acayip birikti de onu mortar bastım.
Evet. Abi o ne ya? Ben hangi tarafta gireceğim? Bu T-34'ler ortada kaldı ya.
Sen oradan gir. Şu şey secondary yok etsen iyi olur aslında.
Secondary nerede? Bir dakika görmüyorum.
Ben secret'ı yok etmeden girme içeri yoksa patlar.
Ha, tamam. Ben o tarafa doğru gidiyorum T-34'lerle.
Bekle. Ben secret'ı yok edeceğim bekle.
Secondary'e doğru.
Tamam.
Ve puşkaları da ilerletsem mi acaba?
İlerlet ilerlet ilerlet.
Sigfield'ı patlatıyorum ben.
Tamam.
Bana recon gönderebilir misiniz?
Ne recon? Air mi?
Fark etmez. Olur.
Normal recon çok zor olur. Air recon biraz.
Air at ya direkt aynen.
Para gerek.
Abi mortar çok güzel bir şey ya.
Abi bizim bu reconlar neden geride kalmış? Ay, Dikran şu Puman'ı ilerletebilirsin. O Atmut. Kuar bir dakika.
Şu an Quality gidiyor.
Kuarlep gitme lütfen.
Ben gidiyorum.
Kuarlep gitme. Kuarlep.
Ben mi gideceğim?
A Atmut. Atmut gitti.
Dikran?
Sen mi gitti? Kim gitti?
Dikran gitti ya.
Sen mi gitti?
Gittim ya.
Niye gitti? Düştün? İnternet mi kötü?
Bilmiyorum. Gerçi 3 megabit'e indirdiler interneti de.
Aa, o yüzdendi.
Tüh, neyse ya.
Bitti zaten ya, bir şey kalmadı.
Zaten 4 dakika kaldı.
Evet ya.
Ben T-34'lerle gireceğim yalnız.
Hayır o.
Aldım hatta.
Şey yapın. Şey yapın. Benim orada mouse'lar falan var ya.
Arman'a verdi.
Onları da Arman benim oradaki mouse'ları da ilerlet.
Ha. Tamam.
Şey morserleri de kullan full.
Tamam.
Arman secondary gitti.
Evet.
Sence girebilir miyim bu havaalanına?
Duru.
Gir gir gir. Sorun yok.
Şu an bir şey soracağım. Fransa gitti mi?
Fransa bitti herhalde, evet.
İnşallah bu T-34'ler
Bir kişi mi kaldı?
Ha?
yeterli olur.
Bir kişi mi kaldı?
Ama bitti bitti, oyun bitti ya.
Havaalanı gitti. Barrağa giriyorum.
Her şeyini. Gir sen gir oradan, hiçbir şey olmaz oradan.
Ben evet, hiçbir şey olmayacak.
Adamların her şeyini yok et. Şeyleri kalmadı.
Aynen, her şey yok oldu şu anda. Askerler de diğer taraftan kaçıyor. Surrender yaptı.
Ve bitti. Birisi gitti.
Sadece şunlar mı kaldı?
Galiba.
Arman'ın tarafındaki İtalya'yı temizlediniz mi?
Aha.
Şey
Şeyden bahsediyorum ama o artileri base falan vardı ya.
sanırım bitti.
Evet temiz. Bomber gönderdim.
Bitmedi mi? Bitmiş mi?
Bitti bitti ya. Şurada iki tane asker kaldı.
Uf, kuşkalara bak.
Zaten bitmişti oyun.
Kuşkalar müthiş ya. Of of of. Evet.
Bitti herhalde.
Bitti.
Bitti.
Oh.
Oyun bitti.
Bitti.
Kaç kilim var benim?
Bakalım.
643 yok bir dakika. Evet 643 değil.
Benim 1200, Arman'ın 1500. Oh, güzel savaştı.
Evet bayağı güzel geldi.
Hakikaten iyiydi.
Brenza'nın ne kadar güçlü olduğunu görmüş oldunuz arkadaşlar.
<laughs>
Kaç kişi bitirdi?
Evet.
Kişi bitirdi yani.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Ya aslında yani kafanıza esen bir oyun varsa önerirseniz şu aralar çok iyi olur.
Videoyu bitirelim. Aynen. Şu aralar hele bayağı iyi olur.
Yani şu an kıtlık yaşıyoruz oyun bulmakta. Doğru düzgün.
<laughs> Aynen öyle. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, abone olabilirsiniz tabii ki.
Ama kesinlikle ya iyi veya kötü yorum yazmayı unutmayın yani.
Takip tabii ki. Takipte kalın.
Hoşça kalın.